Arkadaşlar merhaba. Evimizde bulunan bıçaklarımızı dünyanın en keskin bıçakları kadar keskin birlikte deneyeceğiz. Elimizde bir bıçağımız var. Bunu mutfakta et, ekmek, her türlü meyve sebze kesmekte kullandığımız bir bıçak. Arkadaşlar en sert çelikleri kesmekte kullanılan aletler ısıtılır. 600, 700, 800 dereceye geldiğinde tuzlu suya batırılarak su verilir. Normalde bu suya batırılarak veriliyor. Ancak tuzlu suya batırıp çeliği sertleştirdiğimiz, su verdiğimiz zaman %20'nin üzerinde bir çelik sertliği daha yüksek olan bir çelik elde ederiz. Öncelikle biraz suyumuz var. Biraz da tuzumuz, yarım kaşık kadar. Bunu iyice karıştırıyoruz. Bıçağın çok daha sert olması için. Karıştırdık, bu yeterli. Peçetemiz var. Ve çakmağımız var. Bu taşlı çakmak. Burada silindiri var gördüğünüz gibi. Silindirin ortasındaki kısım, bu siyah kısım, çakmak taşından çıngı, kıvılcım çıkartmakta kullanılıyor. Bu aşırı sert bir çelikten yapılıyor ve çok küçücük partikül veya parçacık Türkçesi bunlardan oluşuyor. Ve çok aşırı sert bir çelik. Bıçak bilemek için birebir biz bunu kullanacağız. Çok kısa sürede çok keskin bir bıçak ağzı elde edeceğiz. Şimdi bıçağımızı alıyoruz. Şimdi bıçağımızın iki tarafı var. Bunu tek taraf ve tek yön bileyeceğiz. İki tarafını iki yön bilediğimiz zaman çok keskin bir bıçak ağzı elde etmek mümkün değil. Bunu tek taraflı bilediğimiz zaman diğer tarafta çok düz bir yüzey elde ediyoruz. Ve bıçak çok aşırı keskin hale geliyor. Ya ileri ya geri. Şimdi bıçağımıza belli bir eğim veriyoruz. Ne kadar diyelim. Serçe parmağımızı sokalım altına. Tamam, bu kadar yeterli. Ve çakmağımızı buna tam şu ortasına düz olarak sürüyoruz.
Şimdi 10 sefer sürtmekle çok keskin bir bıçak ağzı elde ettik. Ancak biz bunu çoğaltacağız. Bunu tuzlu suyla hafifçe siliyoruz iki taraflı. Çünkü bu sürtmeden dolayı bıçağımız belli bir derece ısınıyor. Arkasından 10 sefer daha. 1. Arkasından tekrar tuzlu suyla iki taraflı siliyoruz. Sildik. Bir 10 kez daha bileceğiz. Bıçağı çakmağa değil, çakmağı bıçağa sürterek biliyoruz. Çünkü çok daha fazla kuvvet uygulayabiliyoruz. Çok daha fazla kuvvet uygulayabiliyoruz ve bıçağı eşit şekilde bu dağılıyor. Eğer bıçağı sürsek o kadar kuvvet uygulayamayız. Arkadaşlar şimdi bıçağın kestiği en zor madde bence karton. Çünkü çok sert ağaçtan yapılıyor. Ve bıçak ne kadar keskin olursa olsun bir yerde saplanıp kalıyor. Nasıl testere ile ağaç keserken yaş ağaca testere saplanırsa. Aynı hesap. Şimdi bunu deneyeceğiz. 3-4 kat yapalım şöyle. Bıçağımıza deneyelim. Bakalım nasıl kesecek. Gördüğünüz gibi rahatlıkla kesiliyor. Bıçağımız saplanmıyor. Keskini de görüyorsunuz. A4 kağıtlarından bundan 20 tane koysanız bunun bir katı kadar gelmez. Bu şekilde çok keskin bir bıçak ağzı elde ettik. Yalnız kullanırken dikkatli olmakta fayda var. Çok keskin çünkü. Çok keskin. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.